Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Kahrolsun H D P, kahrolsun H D P, kahrolsun H D P, kahrolsun H D P, H D P, kahrolsun H D P, kahrolsun H D P, kahrolsun H D P.
Eruhlu anneler olarak tüm dualarımız buradaki annelerin evlatlarının sağ salim evlerine geri dönmesidir. Hiçbir ideoloji, hiçbir görüş evlat ile anne arasındaki sevgiyi merhametten daha önemli değildir. Bizler buradan hain bölücü terör örgütü P K K'yı şiddetle lanetliyoruz. Bundan sonra karşılarında annelerinin olduğunu bilmesini istiyoruz. Rabbim tez zamanda sana kavuştursun inşallah. Allah bir daha evladınızla imtihan etmesin sizleri. İnşallah.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sizden de öyle. Sizden de öyle. Hoş.